Huzur İslam'da diyoruz değil mi? kırk dokuz tane İslam ülkesi var. Hangisinde huzur var? Bana bir tane söyler misin? Daha doğrusu bin yıldır Müslüman ülkelerinden hangisi bir şey icat etmiş? Dünyada var mı? Bir markamız var mı? Ne yapıyoruz? Hiçbir şey. Hamdolsun, şükürler olsun, tövbelerle devam ediyoruz.
O, ben de oy verdim.
Alo.
Kiminle görüşüyorum?
Kiminle görüşüyorum?
Sen kimsin?
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan.
İş ilanı için ara dedim. Nerede sizin yeriniz?
Şu anda biz İstanbul İl Teşkilatı'nda toplantıdayız. AK Parti ailesine girdikten sonra bu aileye yeni yeni üyeler de ne yapacağız? İnşallah katacağız.
Ben yapamam bu işi. Ben yapamam. Sağ olun, teşekkür ederim. Aradım ama ben yapamam. Sağ olun.
Hat düştü.